Merhabalar, kanalıma, evime ve yeni videoma hoş geldiniz canlarım. Bugün de bu odamızdan size videomu açmak istedim. Bugün bayağı bir işlerim var. Bugün hep beraber camları sileceğiz inşallah canlarım. Uzun zamandır şu camlarımın şeyini görüyor musunuz? Üstten e, silinmiş ve hali böyle. Olsun, şimdi ben de sileceğim inşallah camlarım. Şimdi nasıl sileceğim? Ee, onu size şimdi hemen göstereyim. İlk etapta bu e, kuru bezimle tozlarını falan alacağım. Sonra Silva'nın e, mikrofiber bezimiz var. E, kullanıyor musunuz bilmiyorum. Şöyle iki tane cam bezi sipariş etmiştim. Bunu da size hemen açayım. Şöyle iki dakika. Neredeydi? Yazısını. <laughs> Şu. Evet arkadaşlar. Bir tanesini ıslatacağım. Sadece suda, bir tanesini de kuru olarak sileceğim. Aslında silmesem de olur ama sileceğim. Şimdi bundan tozu aldıktan sonra zaten camda o kadar çok e, şey toz kalmayacağı için e, bezlerim de temiz olacak inşallah. Bunları ayarladım. Şimdi ilk etapta camımızı silelim. Sonra kırlentlerimi e, içlerini dışını yıkadım. Şimdi onlar da kurumuşlar. Onları da yerleştireceğim. İşte buraları süpüreceğim, sileceğim. Ve bu odadan çıkıp diğer odamıza geçeceğiz. Şimdi başlayalım arkadaşlar. Bana kolay gelsin. Bu arada nasılsınız? İyi misiniz? Neler yapıyorsunuz? Sağlığınız, sıhhatiniz nasıl? İyidir inşallah. Ee, benden sorarsanız hamdolsun ben de yavaş yavaş e, alışmaya çalışıyorum. Öyle işte hayat devam ediyor arkadaşlar. Yapacak bir şeyimiz yok. Şimdi ben e, camları silmeye başlayayım. Çünkü bayağı camlarım var. Ve hepsi de böyle uzun cam arkadaşlar. Hep beraber silelim inşallah. Evet arkadaşlar, camımı sildim. Ne kadar kirliymiş ya. Şimdi etrafı sileyim. Süpüreyim. Evet arkadaşlar, camlarımı sildim, silmiştim. Şimdi halımı da kaldırdım. Süpürgemi taktım. Kırlentlerimi de geçirdim. Düzeltmedim. Ee, buralar hepsini süpürdükten sonra kırlentlerimi düzeltip böyle yerleştireceğim arkadaşlar. Şimdi hızlanalım.
Evet, pazar günü de kargo geliyormuş demek ki. Ben bilmiyordum. İlk defa şimdi gördüm. Ee, ayakkabılık eşim sipariş etmiş Trendyol'dan. E şöyle göstereyim size Trendyol. Oradan sipariş etmiş. Şimdi temizlik yapıyordum. Kapı çalı aradılar beni, böyle böyle Sevda Hanım e, kargonuz geldi diye. Ben de aldım. Ayakkabılık eşim sipariş etmiştik. Şimdi bir açalım bakalım nasılmış. İki tane alınca kargosu ücretsizdi. Eşim de iki tane sipariş etti. Şimdi açalım arkadaşlar. Şöyle bir ayakkabılık da arkadaşlar. Dış, dış kapıya koymak için binanın girişine bu şekilde. Şimdi kurulumunu yapalım hemen. Şu şekilde iki tane. Şimdi bunu açmayacağım. Bu dursun şimdilik, lazım değil bize. Bakalım ne olur. Şimdi bunu açalım arkadaşlar. Şimdi bunları da yapayım. Yapayım pardon. Şu şekilde. Evet arkadaşlar, bu şekilde ayakkabılık. Şurada delik gelmiş ama belki de öyle midir bilmiyorum.
Neyse, güle güle kullanalım inşallah. Evet arkadaşlar, kargomuzu da açtıktan sonra işlere devam edelim inşallah. Burada neler yaptık? Ee, camları sildim. Süpürdüm, yerleri sildim. To- şöyle tozları aldım. Şöyle kapımı sildim. Halımı da serdim. Paspasımı da serdim. Şimdi diğer odalara geçelim arkadaşlar. Şimdi buraya geldi sıra. Bakalım buralarda daha storlarını da açmadım arkadaşlar. Güneş olduğu için ama camlar açık. Bakalım ne olacak. Bir de size şunu söylemek istiyorum arkadaşlar ya. Bunu nasıl yeti ne yapabilirim? Hani bilgisi olan yorumlarda bana bırakırsa ne, ne yapabilirim diye. Kız kardeşim sağ olsun, Allah razı olsun, bana yetiştirdi. Bakın çiçek de açıyor. Şöyle yaprak çıkartmaya başlamış maşallah. İstiyorum böyle yetiştirmeyi ama hiç yetiştirmedim. Şöyle bir çıta koydum. Başka ne yapabilirim? Fikriniz varsa, fikri olan, bilen mutlaka vardır. Bana yorumlarda yazarsanız ben de o şekilde yaparım. Size zahmet olacak ama. Kaç günde bir sulanması gerekiyor? Hani bu, bu konuda bana bilgi verirseniz. Şimdiden teşekkür ediyorum. Şimdi şöyle yaptım arkadaşlar. Şimdi silmeye başlayalım. Hızlanalım. Şimdi bu camı da bitirdim arkadaşlar. Ay sıcak var, bir de şey güneş var. Bayağı bir zor oluyor ama olsun. Temizlendi mi güzel oluyor. Evet, şimdi iki camını sildim. Sadece şuradaki camı kaldı. Şimdi masayı bu tarafa çekmem lazım. Eşimden yardım alacağım. Eşimi çağırayım, çekelim onu. Ondan sonra orayı da sileyim. Buranın camı da bitmiş olsun. Neyse. Erken işimi bitirebilirsem şu cevizleri de kırıp buradan kaldıracağım artık. Bayağı bir karardılar. Bakalım işleri hep zaten yarısından çoğu boş da. Olsun, çıkan olursa da sıkıntı yok. Evet, bunu da çektik. Şimdi silmeye başlayalım. Bunlar rüzgar esiyor. İlk önce şu demirleri sileyim. Buranın demirini de şurasını çok dar yapmışlar. İçine girip o tarafa geçemiyorum. Niye öyle yapmışlar bilmiyorum. Bayağı bir zorlandım diğerleri, diğer taraflarda.
Görüyorsunuz değil mi ne kadar tozlanıyor. Cadde üzerinde de işte böyle sıkıntı oluyor. Şuraya bakın. Rezalet gibi. Peçeteyi döndürerek siliyorum. Şu camım arkadaşlar e, şeyden dolayı çok güneş vardı, o yüzden e, çeker çekemedim. Hemen çabuk çabuk sildim ve bu tarafa geçtim. O yüzden.
Ay. Oh, yoruldum ya. Yani storlarda şöyle yarım çektim. Onları birazdan aşağı indireceğim. Bu tarafa doğru geçiyor güneş. Kapatacağım hepsini de. Şimdi sadece tozu alacağım arkadaşlar. Tozu da çabuk çabuk alayım. Çekmeyeceğim onu. Daha sabahtan beri anca ikinci odayı temizledim. Çok yoruldum ama ya. Şimdi hemen şey yapayım. Tozunu da alayım, buradan çıkayım. Evet arkadaşlar. Camları falan sildim, temizledim, süpürdüm, sildim. Tozları da aldım. Evet. Şimdi bu odadan çıkalım. Böyle. Evet arkadaşlar, şunu düşündüm. Hani şimdi bunu e, diğer odalara geçtiğimde bayağı bir uzun olacak vlog. E, temizlik vlogumuz. Sizin de e, canınızı sıkmak istemiyorum. Şimdi ben burada vlogu e, kapatayım. E, diğer vlogda da diğer tarafla, e, diğer odalarımı çekerim inşallah. İnşallah beğeneceğiniz bir video olmuştur arkadaşlar. Buraya kadar beni izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Ee, inşallah bir dahaki videomda yine temizlik videosu olacak. Ee, görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.